22 Nisan Cumartesi arkadaşlar. Bugün Ramazan bayramımızın ikinci günü. Hala 2023'teyiz. Tavşanım şu poşeti parçalıyordu, kapıyı astım poşeti, onu çekmeye geldim ama. Dur bakalım bir daha yapacak. Ay, ağzında otlar falan taşıyor, bir şeyler buluyor. Bak ağzına dolduruyor çünkü yuva hazırlayacak arkadaşlar. Ne annem ne kuzum. Al civcivlerine de gitti. Bak şu kuyruğunu nasıl açmış tavus kuşu gibi. Evet, tavşanımız bir şeyler topluyor. Şu arkadaşlar dişi tavşanımız. Aşkım, canım, bebeğim. Çup çup çup. Çup çup çup. Oo. Evet, hala kapının poşetiyle uğraşıyor. Poşeti koparacağım diye uğraşıyor arkadaşlar arkasında. Çünkü yuva hazırlayacak, onları yuvaya taşıyacak. Bak ağzına bak şuna. Bak nasıl uğraşıyor bak. Bak şimdi, bak ağzını da çekiyor. Annem sen yuva mı hazırlayacaksın o poşetle kuzum? Kafayı poşete takmış bak nasıl tutuyor çekiyor. Bak. Ay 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 ay, dur sakin ol dur. Nereye hazırlayacaksın? Nereye seçtin bakayım yuva diye? Hı? Seçti bir yeri yuva diye ama. Bismillah. Abi. Ağaca tırmanıp alırız doğru düzgün. Niye öyle işler yapıyorsunuz? Ay, bakamayacağım. Ters ters iş yapmışlar. Annem sen seveyim diye mi geliyorsun aşkım? Ay, ay bebeğim söyle. Ne istiyorsun benden? Nereye gitti bu tavşan? Bak senin yüzünden dişi tavşanın yerini kaybettim. Dur bakayım. Sen beni oyaladın şu an. Bilerek mi yaptın bilmiyorum. Gideyim bakayım nereye taşıyor. Eyvah, oraya çukur kazmıştı. Kesin oraya taşıyor. Eyvah, oraya taşımış. Şuraya çukur kazmıştı arkadaşlar. Annem orası olmaz. Ölür bebişlerin. Kim görecek orada senin tavşanlarını? Aa. Eyvah, tüylerini de yoluyor. <gasps> Tüh. Abi kümesin içine koydu şeyi. Kazdığı şeyi tüy de yoluyor. Doğurmuş olabilir valla. Doğurduysa ben nereden bulacağım toprağın altından yavrularını senin? Bu da çok sinirli. Aman tamam sakin ol, yemedik yumurta. Ya olur mu öyle şey? Orada müdahale edemezsin. Üşür, düşer, şaşar. Tavuk görse fare der yer. Parçalar bu kadar tavuk o yavruyu. Tavuk kümesi orası.
Mecbur girip bakacağım şimdi ben oraya. Üf. Aman bana iş çıkardı tavşana bak. Doğurmuş gibi de durmuyor ama. Tüy de yoldu çünkü. Az önce tüylerini de yoldu. Isırdı kendini. Doğurmuş olma ihtimali olabilir. Olmayabilir. Bakacağız. Mecbur. Evet, poşetle uğraşıyor hala. Of. Olabilir de, olmayabilir de. Girip bakacağım mecbur. Evet arkadaşlar. Tavşanlar yuva hazırlarken böyle yani bütün malzeme dışarıda, poşet ne varsa topluyor ve yuvaya taşıyor yavrularını. Çünkü çıplak doğacak yavrular. Onları korumak için yapıyor bunu. Nasıl mücadele veriyor bak annem. Onun kutusu, yuvası, her şey hazır halbuki. Ama tabii ki o kendi seçtiği yere götürüyor. Yani toprağın altına. Aşkım olursa olmaz. Ne biçim? Ay nasıl mücadele ediyor. Bak şu erkek tavşan arkadaş hiçbir dünya umurunda değil. Bu dişi tavşan. Bütün yükü hep anneler çekiyor, görüyorsunuz. Bu da sorumsuz baba örneği. Aha, bu. İki tane babamız var. Kızım kapıyı kapattın yavrum, kendini sıkıştırdın arada. Bu poşeti kümesin kapısına koymamızın sebebi tavuklar üşümesin diye. Bak aldı kopardı. Şimdi deliğe sokacak onu. Aha girdi bile deliğe. Tamam sakin ol. Senin ve civcivlerin için gelmedim. Bak şimdi tavşan şuraya koydu arkadaşlar. Çıkar şimdi. Şimdi bütün gün o şimdi malzeme taşıyacak oraya. Benim oraya girip mecbur bakmam lazım. Senin eşelenmeni seveyim kız. Aha çıktı. Kaçtı bile. Kaçırdık. Evet tekrar geri döndü. Tekrar poşetle uğraşıyor. Bir parça bir şey koparmak için poşetle uğraşıyor. Şimdi ben oraya gireceğim. Ve yavru olup olmadığını tespit edeceğim. Sonra kümesin kapılarını mı kapatacağım? Dişi tavşanı mı kapatacağım bilmiyorum. Nefes nefese kaldı. Hii, şeyler de yapıyor. He? Hangisini? Bu mu? Anne telaşımız bunun için mi şimdi? Tövbe yarabbim. Birer tane. <laughs> Hasbinallah. Ben de kedi medi geldi zannettim. Korktum. Anne, tavşanı geri bu kümese koyalım. Anne tavşanı. Ondan sonra civcivler de o kümese tünesin akşamleyin. O kümesin içinde de kasa var. Baksana hayvan ya doğurdu ya doğuracak yani. Her türlü de yuva lazım. Çıldırmış bir şekilde poşet koparıyor. Bak. Tam da ona batan dikenleri çıkaracak. Anneciğim sakin ol dur.
Ha, kaçtı, korkuttum hayvanı. Evet, anne çocuk buluşması. Ay, her yerine ot batmış ama hayvanın. Ot topla demek ilk önce. Gel bakayım sen, gel. Babişko gel. Gel. Annesinin kuzucuğu. Şunun tatlılığına bak ya. Bebişim. Bu ele alışmış arkadaşlar bak. Gel ikinizi bir arada seveceğim. Anneciğinin kuzucuğu kuzucuğu oğluş. Oradalar, ikisi de orada. Ay, beni yalıyor arkadaşlar. Allah Allah, dilini hissediyorum. İçimden de ürperiyorum tabii. Evet, anne tavşan yoruldu ve oraya oturdu arkadaşlar. Kış. Altıma mı gireceksin ha? Pişt. Neyse, o kaçtı. Seni yaramaz. Siz ne yapıyorsunuz burada bakayım? Diken batmış, onu çıkardım. Çok yoruldu şu anda, yatıyor arkadaşlar. Bu pek sevdirmezdi kendini, hayret. Şu an dişi kımıldamıyor diye şey yaptı herhalde. Şunu da seveyim. Allah Allah, bu hayatta sevdirmez. Hamile ve yorgun şu an, yoruldu koşuşturmadan. Asla sevdirmez. Bu da arkadan terliği kemiriyor. Aşkım. Ne yapıyorsun sen? He? Terlik kemiren adam. Evet, şimdi gidip içeri kazıp bakmam lazım. Kahvaltı yapmadan, hazırlanıp dışarı çıkmadan. Şunları da çekeyim bakın. Annem, ne arıyorsunuz siz kuzum? Beşi bir yerde gibi olmuş. Siyah civciv zor gözüküyor vallahi. Evet, sarı civciv akıllılık yapıp anasına koştu. Kara horoz, sakallı horoz. 2 dakika dişi tavşan dinlenseydi bari. Hepsi bir yere kaçtı. Oo, erkeklerin savaşı. Yakalayamadın, yakalayamadın. Bak. Nasıl koşuyorlar ayıva. Ezmezler değil mi civcivleri koşarken? Pişt, ne oldu öyle ya? Ne oldu öyle kız? Ha, oğluşum. Bu oğlan arkadaşlar. Kız dediğime bakmayın. Annem, kavga etmeyeceksiniz, tamam mı? Kavga yasak. Oldu mu? Ha? Adam gibi oturun şurada uslu uslu. Ne cik cik ne?
Kemik. Bu benim tatlı kuşum. Tavşanım tavşanım. Sevmedin mi sevmemi? Seveceğim ben, seveceğim. Karışamazsın bana. <laughs> Isırır gibi yaptı. Isırır da vallahi. Isırılmışlığım var yani.
Burada en verimli şu erik veriyor.
Bak bak, et buldular küçük bir parça, onu yiyorlar.
Orada zeytin gibi yaparsın bir sene. Bir sene yaparsa
Ay, evet, gidip şu kümesi kazıyım bakayım, içinden yavru çıkacak mı çıkmayacak mı bir hazine. Yavru çıkarsa yandım. Nasıl alacağım onları toprağın altından bilmiyorum. Böyle bir tatlılık yok yok. Annem. Topişim benim. Topiş olmuşsun sen, topiş kuşum. Canım canım, bu evciler arkadaşlar. Ay. Tavuk uçtu diye tavşan da korktu. Üf. Tavuğun sesine. Kız niye çırpındın? Hayırdır? Eyvah, civcivine bastın. Sakin ol. Evet, bu da geri geldi. Anneciğim korktun mu can? Korkma seslerden. Tamam bebeğimiz buradasın. Niye bastın civcivine? Minnacık civciv senin. Öf. Ezdi kara civcivi. Yazık, hayvan orada uzakta kaldı. Hey. Otur hadi otur. Horoz onu rahatsız et. Şuna bak, tavus kuşu gibi nasıl açıyor kuyruğunu. Yazık. Sen niye geldin ya? Tavuk orada civcivleriyle oturuyordu ne güzel.
Hayır, o onun mesajı istemesi.
Çak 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 çak. Çık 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 çık. Ne anneciğim ya? Bak kazmam küreğim burada, kazıyorum yuvanızı valla. Doğurduysanız bulacağım onları. Tamam mı? Öyle ortalık yere doğuramazsınız. Su basar, sel basar. Yavrularınız altta kalır bak. Burada bu anne. Oradan yürü. Kız nereye doğurdun yavruları? Doğurdun mu doğurmadın mı? Bize doğruyu söyle. Evet, orada çukur var ama oradan kazmaya başlayamıyorum orası. Şuradan kazdım arkadaşlar. Bak girdi tavşan. Kapatıyor yuvanın ağzını. Aa, tersine kazıyor. Yuvanın ağzını kapatıyor şimdi. Nasıl yapacağım ben ya? Bu taraftan mı girsem acaba, bilemedim. Aa, yazık, yuvanın ağzını kapatıyor tavşan. Annem sen yuvanı mı kapatıyorsun kuzum? Ben kazıp bakacağım, sen merak etme.